Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Özdebir Yayınları'nın hazırlamış olduğu AYT Son Prova denemesiyle beraberiz arkadaşlar. SOS 1'i çözmüştüm, şimdi sırada SOS 2 var. Hemen deneme çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, 12. soru ile denemeye başlayalım hemen. Şimdi ne diyor 12'de? Türkiye'nin 1950'de tarıma dayalı bir ekonomiye sahip olduğu ve gelişme düzeyinin düşük olduğu bilinmektedir. Evet, hepimiz biliyoruz. Bu durum üzerinde faktörlerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Tamam, sanayi ve hizmet sektörünün çalışanlarından az olması. Evet, bu etkilidir arkadaşlar. Doğru. Devam. Bu durum üzerinde. Bir olanı olmayanı atalım. Tamam. İki şık kaldı geriye. Tarımsal üretimde katma değerin düşük olması. Şimdi tarımsal üretim katma değerin düşük olması neyi ifade eder arkadaşlar? Onu yazayım şöyle. Maliyet ile perakende satış arasındaki fark. Tamam mı? Arasındaki farkı ifade ediyor. Şimdi sizin yaptığınız maliyet ve eğer yaptığınız maliyet perakende satışınız içerisinde düşükse arkadaşlar, bu nedir? Gelişim düzeyinin de düşük olmasını gösterir arkadaşlar. Yani ürettiğiniz şeyi, yani şöyle diyeyim, mesela 1'e üretiyorsanız çarpı 3'e satmanız lazım. Ama siz neye satıyorsunuz? 1'e üretip 2'ye ya da 1'e üretip 1'e satıyorsanız ne yapıyorsunuz? Zarar ediyorsunuz demektir. Yani bu da neyi gösterir? Tarıma dayalı bir ekonomiye sahip ve gelişme düzeyinin düşük olduğunu ifade eder arkadaşlar. Bu da vardır. Zormuş ama bu soru. 1 ve 2. Bu yüzden doğru cevap nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 13. soruya gelelim. Ne diyor? Sanayileşmenin yaşandığı yerlerde göçe bağlı olarak şehirleşme hız kazanmaktadır. Bu durum birçok sorunu ortaya çıkarmıştır. Aşağıdakilerden hangisi şehirlere yapılan yoğun göçlerin sonuçlarından biri değildir demiş arkadaşlar. Mekansal ve kültürel açıdan kentten soyutlaşmış getto adı verilen semtlerin ortaya çıkması. Evet, doğru. Yani dışarıda başka bir yerde, hani şehirden yaşamalar arkadaşlar. Mesela atıyorum mahalleleşme. Ya örnek veriyorum işte Mardinliler mahallesi, atıyorum Rizeliler mahallesi gibi bu şekilde diyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Çevre, altyapı, ulaşım, eğitim, sağlık ve güvenlik sorunu artar. Doğru. İstihdam sorunları artış gösterir. Doğru. Aşırı nüfus birikimi metropoller oluşur. Doğru. Kim bu? Metropol İstanbul arkadaşlar. Kentlerde arsa ve arazi satışında değerler düşer mi? Tabii ki de düşmez. Aksine artış gösterir arkadaşlar. Bu seçenek yanlış. Evet. Şimdi gelelim 14. sorumuza şöyle arkadaşlar. Ne diyor burada? Meralarda aşırı otlatma sonucu bitki örtüsünün yok edilmesine bağlı olarak doğal yapıda bozulmalar meydana gelmektedir. Örneğin Palandöken ve Kargabazarı dağlarında aşırı otlatma nedeniyle bitki örtüsü tahrip edilmiş, erozyon artmıştır diyor arkadaşlar. Bu örnek aşağıda hangisini açıklamak için kullanılabilir?
Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanıldığı değil. Taşıma kapasitesi üzerine çıkıldı. Bu dursun. Ya bu değil arkadaşlar. Yani sürdürülebilir bir kullanım var mı burada? Yok. Ne yapıyorsun? Bitki örtüsünü tahrip ediyorsun ve erozyona yol açıyorsun ve neyle? Aşırı otlatma ile. Tabi aşırı otlatmayı kimle yaparsınız? Hayvanlar ile yaparsınız arkadaşlar. Tamam. Arazinin farklı şekilde kullanılabildiği değil. Canlıların değişen koşullara uyum sağlayabildiği değil. Ekosistemin canlı cansız unsurlarını oluşturduğu değil. Şimdi taşıma kapasitesi kaldı burada. En mantıklı seçenek de o. Şimdi taşıma kapasitesi nedir? Kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Mesela bir ekosistemde ya da habitatta diyeyim. Habitatın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ekosistem canlı cansız ve bulunan habitatta o canlının yaşadığı, ikamet ettiği yer arkadaşlar. Habitatta yaşayan bir türe ait diyelim. Bir türe ait bulunabilecek en yüksek birey sayısı. Ait bulunabilecek en yüksek birey sayısı. Tamam. Şimdi bu taşıma kapasitesini üzerine çıkıldığını nasıl kullanıyoruz bu açıklama için arkadaşlar? Çünkü aşırı otlatma yapmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela 100 tane koyun var. Sizin otlatabileceğiniz bir alan var ve sürekli otlatıyorsunuz, sürekli otlatıyorsunuz ve artık bu 100 koyunu otlatacak alan bulamadığınız için taşıma kapasitesi artmış oluyor arkadaşlar. Bu yüzden buradaki seçenek B olması gerekiyor. Bu ne? Özdebir son sınavında şu an iki tane yani 12. soruyla 14. soru biraz zorlayıcı geldi arkadaşlar bana. Umarım siz zorlanmamışsınızdır. 15'e gelelim. Evet, 15'te ne diyor? Canlılar ihtiyaçları olan maddeleri yaşadıkları ortamdan alır ve gerekli kullanım sonrası bu maddeleri ortama geri verir. Tamam. Ne yapıyorsunuz diyor. Gerekli kullandıktan sonra ortama geri veriyorsun. Güzel. Maddelerin ekosistem bu dolaşımına madde döngüsü adı verilir. Bu süreçte gerçekleşen olaylarından hangileri karbon doğal ortama geri döner demiş. Karbonun geri dönüşüyle alakalı bir soru arkadaşlar bu. Bakalım. Bitkilerin fotosentez yapması. Bitkiler burada karbonu kullanır arkadaşlar. Tamam. Yani fotosentez yaptığında bitki yani karbon alıp kullanacak ve karbon geri dönüşü yok. Ne yapıyor? İşte besin olarak ortaya çıkıyor ya da oksijen olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu. Yani burada bir değil. Bir olanı atayım. Gitti. Ölü organizma ve atıkların ayrıştırılması. Evet, bunları ayrıştırırsanız arkadaşlar doğal ortama tekrardan geri döndürmüş olursunuz. Evet, 2 var. 2 olmayan attım. Kömür, petrol gibi fosil yakıtların oluşması.
Şimdi arkadaşlar hani bunların oluşum süreçleri içerisinde tabi karbon içerisinde çeşitli kayaçların ayrışması var. Tamam, kayaçlarla beraber bunlar oluşuyor. Karbon burada doğal ortama geri dönmüyor arkadaşlar. Yani 3 değil. Canlıların solunum yapması. Evet, oksijen aldın, hop karbondioksit verdin. Canlıların solunum yapması burada da devreye girdi. 2 ve 4 olmuş oldu cevap. Yani bu soruda da belki çelişki içerisinde kalmış da olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 16. soruya geçiş yapalım. Bu uzun bir soru. Evet, bize bir dünya haritası vermişler. Ne soruyorlar? Yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen bölgelerin durumlarından hangileri küresel ısınma ile ilişkilendirilemez demiş arkadaşlar. İlişki kuracağız. Tamam. Net küresel ısınmaya sebep olur veya olur olmaz muhabbeti değil. İlişkisi var mı yok mu? Tamam. Birincisinde hortum ve kasırgaların oluşum sıklığı şiddeti artmakta. Nerede? Evet, Kuzey Amerika'nın doğusunda. Evet arkadaşlar, kasırga oluşum ve sıklığıyla alakalı ilişkilendirebiliriz küresel ısınmanın sonuçları içerisinde. Yani burada var. Yani direkt hortumun oluşması. Yani şöyle düşünmeyin. Burada direkt mesela hortum küresel ısınmadan dolayı oluşur, kasırga oluşur değil. Yani bunlar ne var? Oluşum sürecini hızlandırır, sıklaştırır ve şiddetini arttırır arkadaşlar. Tamam. O zaman bir olanı atalım şöyle. İkincisinde turbalar hızla çözülmekte. Nerede? 2 diyor turba. Yani turba nedir? Bir kömür türüdür arkadaşlar. Şimdi kömürler hızla çözünüyorsa ne oluyor? Yani burada sıcaklık artıyor demektir. Tamam mı? Bunda da ne yapabilirsiniz? İlişkilendirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Üçüncüsü de yıllık yağışlar azalırken buharlaşma şiddeti artmakta. Nerede? Yıllık yağışlar azalırken buharlaşma şiddeti. Yani ne artıyor arkadaşlar? Kuraklık. İlişkilendirebilirsiniz. Vay anasını. Yani bu sorular da ilginçmiş. Bayağı zorlayıcı sorular ha, söyleyeyim. Dördüncüsünde ise akarsu debileri kışın azalmasına karşın yazın artmaktadır. Yani bu küresel ısınmayla ilişkilendiremezsiniz arkadaşlar. Bu direkt neyle alakalı? Yani o bölgenin iklimiyle alakalı. Yani muson bölgesi. Bu yüzden doğru cevabımız D olması gerekiyor. Pardon. B. Yani dördüncüsü yanlış arkadaşlar. Evet, şimdi de gelelim 17. soruya geçiş yapalım şöyle arkadaşlar. Yaklaşalım biraz. Kültür ocağı Orta Asya olan Türk kültürü bu bölgenin şartlarına göre şekillenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Orta Asya kültürüne ait özelliklerden biri değildir? Yağlı güreş Anadolu, minyatür yok, Orta Euro değil, Kervansaray İç Anadolu, Kılçadır. Evet arkadaşlar, 17 Edirne olmuş oluyor. Evet. 18. Almanya'nın sanayileşme sürecinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Ham madde temini artmasının sanayileşme sürecinde etkilidir. Nitelik, iş gücünü nitelikli hale getirmesi etkilidir. Enerji üretiminin artması etkilidir. Ulaşım ağı geliştirmesi etkilidir. Özellikle arkadaşlar demir yolu ağı, demir yolu. Yabancı yatırımlar Almanya sokmamıştır arkadaşlar. Yabancı yatırımları bu etkili değildir. Burada doğru cevap nedir? E seçeneğidir. Devam.
19. soruya geldik. Yavaş yavaş şöyle gelelim. Ne diyor? Atık herhangi bir faaliyet sonucu çevreye atılan veya bırakılan zararlı maddelere denir. Günümüzde sanayileşme ve kentleşmenin etkisi atıklar çeşitli çevre sorunlarına neden olmaktadır. Evet. Buna göre haritada numaralanmış yerlerden hangisine gaz atıklarına bağlı olarak çevre sorunları daha az yaşanmaktadır diyor arkadaşlar. Bakalım. Yani en fazla nerede? 1 numara. Zaten burada sanayi atıkları vesaire gibi durumlar var. 2 numara yine termik santral. Termik santral biliyorsunuz Çatalağzı termik santral, Konya Ereğli, Konya diyorum işte Zonguldak Ereğli demir çelik fabrikası diyebiliriz. 3 numara sanayiden kaynaklı arkadaşlar. 5 numarada da İskenderun Demir Çelik fabrikası diyebiliriz bu alan içerisinde. Yani artı İskenderun bölgesinde burası liman olduğu için arkadaşlar yani bu alana işte petrol boru hatları da geliyor ulaşımdan dolayı, yani buraya biz bazı şeyleri ithal ediyoruz ve mesela İskenderun'da hani çok fazla sayıda, hatta şu ikisi arasında kalabilirsiniz. Yani hangisi daha fazla derseniz İskenderun'dur arkadaşlar. Sivas bölgesi 4 numara bulunduğu alanda daha az bir çevre sorununa rastlarsınız. Bu yüzden doğru cevap nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Yani İskenderun'da liman olduğu için biraz daha fazla nasıl diyeyim işte petroldür, ne bileyim yani burada kullanılan kömürdür vesaire, hani bunlar geliyor arkadaşlar. Biraz daha yani atık oranı 4'e göre daha fazla. Yani en az 4. Tamam. 20'ye gelelim. Evet, ne sormuşlar 20'de? Bize bir alan vermişler. Evet, aşağıdakilerden hangisi haritada koyu renkte gösterilen bölgede oluşturulan kalkınma projesinin amaçlarından yer almaz? Bu kalkınma projesinin adı nedir? Zonguldak, Bartın, Karabük arkadaşlar. Tamam. İmalat sanayisi ve hizmet sektörüne yeni istihdam alanları oluşturması. Evet. Tarım ve ormancılık faaliyetinin verimliliğini arttırması. Evet, burada var. Ormancılık var. Neden? Çünkü burada ormanlar var arkadaşlar. Yeni iş imkanları oluşturarak bölge dışına göçten azaltması. Bu her projede vardır. Özel sektör yatırımının teşvik edilmesi yine her projede olan bir durum arkadaşlar bu. Başta taş kömür olmak üzere yeraltı kaynaklarının rezervinin azalmasının önlenmesi. Yani bunu maalesef yapabilecek bir şey yok çünkü taş kömürü rezervi kullandıkça azalacaktır arkadaşlar. Yani kullanmayalım mı? O zaman kullanmayalım. Yani bu yanlıştır arkadaşlar. Bu kalkınma projesi amaçlarından birisi değildir. Tamam. 21. Ne diyor 21'de? Türkiye'de 1965-80 döneminde nüfus artış hızını düşürmeyi amaçlayan politikalar uygulanmıştır. Devlet Planlama Teşkilatı'nın hazırladığı birinci 5 yıllık kalkınma planının hızlı nüfus artışının çeşitli ekonomik ve sosyal problemlerin ortaya çıkmasına yol açtığı belirtilmiştir. Bu nedenle 1965 yılında ilk olarak nüfus planlaması kanunu çıkarılmış ve nüfus artış hızı düşürülmeye çalışılmıştır. Ancak alınan çeşitli önlemlere rağmen nüfus artış hızı düşürülememiştir diyor arkadaşlar.
Evet, düşürememişiz. Neden düşürememişiz? Bu durumun nedenler arasında hangileri yer alır? Evet, neden düşmediğini soruyor bize. Önceki yıllar nüfus artış yönelik uygulanan yasal yükümün yürürlükten kaldırılması. Ya bu düşürmeye yönelik bir politika zaten. Mesela ne yapıyordu? İşte kürtajın yasaklanması vardı arkadaşlar. 1923-65 arasında ne yapıyor? Kürtajın yasak olmasını kaldırıyor. Çeşitli mesela teşvikler vardı. Teşvikleri kaldırıyor. Tabi bu yürürlükten kaldırması bir neden değil. Bir gitti. Devam. Oo. Yurt dışına işçi göçünün özendirilmesi. Bu nedir arkadaşlar? Nüfus artış hızının düşürmesiyle alakalı bir devlet tarafından yapılan bir şeydir. İşte çalışmadır vesaire. Fakat bizde yani bu alınan önlemler arasında yer alıyor. Fakat bunun sebebi değil arkadaşlar. 2 de gider. Kırsal kesimde tarımsal iş gücüne ihtiyaç duyulması. Hala biz tarımdayız o dönem arkadaşlar. Tarım var, tarım. Çok fazla bir sanayimiz falan yok. 3. Geleneksel aile yaşamının benimsenmesi. Evet, bu da var. Yani biz o zaman gelenekselciyiz arkadaşlar. 3 ve 4 olması gerekiyor. Yani doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Bayağı çok öncüllü sorular var. İki şık arasında çok kalacağınız sorular olmuştur. Buna eminim arkadaşlar. Şimdi 22'ye geçelim. Evet arkadaşlar, son soruya geldik, 22. Tarih boyunca ülkeler arasında ticaret yollarının güzergahı coğrafi gelişmelere bağlı olarak değişiklik göstermiştir. Tamam. Buna göre geçmişten günümüze dünya ticaret yollarının değişmesinde aşağıdaki faktörlerden hangisinin etkisi daha az olmuştur diyor. Coğrafi keşifler sonucu yeni kara parçaların bulunması. Evet, etkilidir. Deniz yolunu kısaltan kanallar, tabii ki çok çok etkili. İklim koşullarının değişime uğraması, bu dursun. Önemli doğal kaynakların keşfedilmesi etkilidir. Yerli ham madde üretim pazar alanlarının oluşması, bu etkilidir arkadaşlar. Ki zaten dünya ticaret diyor. Yani ticareti kim yapar? İşte beşeri, ekonomik, yani insan yapar. İnsani bir faktör. Bu ne? Doğal bir faktör. Bunun etkisi az arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Değerlendirmek gerekirse SOS-2 soruları biraz zorlayıcı sorulardan, seçici sorulardan seçmişler arkadaşlar. Umarım sınavlarınız çok çok iyi gelir. Bir sonraki videolarda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.